Evet, Türkiye'de gündem koronavirüs, özellikle de ilk vaka haberinden sonra. Peki halk kendi önlemini nasıl alıyor? Virüs korkusunun ardından günlük hayatımızda neler değişti, buna bakacağız şimdi.
İnsanlara yaklaşmamaya çalışıyoruz ama şu anda sizinle de bayağı yakınız aslında. Belki bir metrelik bir en azından mesafeye şey yapmamız lazım.
Dünya genelinde dört binin üzerinde can alan koronavirüs Türkiye'ye de sıçradı. Önce korkusu, ardından kendisi geldi. Türkiye'de ilk vakanın görülmesinin ardından gündem elbette koronavirüs.
Ben hiçbir önlemler almıyorum. O Allah vademi yetirdiyse nasıl isterse öyle olur.
Normal hayatımıza devam ediyoruz.
Kalabalıktan özellikle kaçınıyor musunuz?
Yapacak bir şey yok. Topluma karışmak zorundasınız.
Sağlık Bakanlığı koronavirüs Türkiye'ye gelmeden önlemleri aldı. Artık o bilgileri daha sıkı uygulama zamanı.
En az yani beş litreye kadar kolonya falan, mendil, ıslak mendil onları bulunduruyorum ben.
Yakın temastan bir süre uzak durmak gerekiyor. Hep uyarıyor sağlıkçılar.
Haklısın.
Siz amcayla omuz omuza durmuşsunuz.
Ya ayıramıyorum ne ben ya.
Biliyorsunuz İtalya'daki salgın büyük bir turist gemisiyle geldi söyleniyor ülkeye.
Öğle saatleri olmasına rağmen Taksim normalde bu saatlerde çok hareketli olur ama sakin olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Genelde turist kafileleri var. Onlar da önlemlerini çok sık almış durumda. Kalabalıktan uzak durulması uyarılarının ardından Taksim'de manzara bu. Maske takanların sayısı da arttı.
Yani gözle sayılabilecek insanlar var.
Sebebi nedir?
Sebebi işte e, malumunuz koronavirüs.
Ben yurt dışından geliyorum. Dün geldim, Fransa'dan geliyorum.
Nasıl orada durum?
Durum orada çok kötü. Buraya göre hiçbir şey yok.
Mesela bir Fransa'daki herhangi bir meydanla Taksim Meydanı'nı kıyaslarsanız.
Kimse yok.
Ve Eminönü'ndeyiz. Burada da normal zamanlardan eser yok. Cuma saati olmasına ve havanın güneşli olmasına rağmen Eminönü her zamankinden sakin.
Burası tıklım tıklım inattan düşmezdi.
Evet.
Ama bu virüs nedeniyle şu anda bomboş her taraf. Şimdi namaza gireceğiz. Yine korkuyorsun.
Acaba yanımdakinde bir şey var mı, değil mi?
yani, Yanındakinde olur, kendinde olur. Bilemeyiz ki bunu.
Korku geldi mi size koronavirüsten?
Yok, ben korkmuyorum. Virüsünden ne korkacağım?
Önlem alıyor musunuz?
Yok ya, ne önlem alacağım?
Korkmuyorum, bize bir şey olmaz diyenler. İlgilenmiyorsunuz.
Evet.
Ama Türkiye'de o virüs dolaşıyor.
O virüse kadar birçok virüsümüz var, birçok hastalığımız var.
Ölümden ötede köy yok.
Recep.
Allah öyle emrettiyse ne yapalım?
Önlemi elden bırakmayanlar, her zamankinden temkinli olanlar. Sizin korona önlemleriniz neler?
Efendim on beş dakikada bir yudum su içiyorum. Eğer ciğere yapışmışsa eğer o virüsü mideye yollayıp mide asitiyle onu planlayıp bir şekilde yok etmeye çalışıyorum yani.
Kendi önlemini kendin alacaksın. Ne gerekiyorsa onu yapacaksın.
Maskeyle önlem aldınız. Başka neler yapıyorsunuz?
Hijyene önem vereceksin.
Kalabalığa çıkarken herkes kişisel önlemini alıyor. Aysel Hanım gibi bakın maskesini taktı korunmak için. Yanında mutlaka kolonya taşıyor. Başka neler var? Peçeteniz var.
Maske kullanıyorum.
Sabun, sabun görüyoruz, sabun var.
sıfır ellilik pet suya beş çay kaşığı tuz dökün, çalkalayın, onunla abdest alın, hiçbir şey olmaz.
Koronadan sonra selamlaşma da değişti.
Biraz böyle uzaktan e, böyle merhaba diyerek, hani böyle elimi şöyle yaparak, pardon hani Ben korona var artık hani.
Korona.
Yani uzaktan. Yani bu e, Yok, uzaktan.
Sarılmalar, tokalaşmalar.
kırk senelik alışkanlık tokalaşma, nasıl vazgeç?
Virüs için biraz ara verin.
Elini uzatıyor.
Mesela şimdi siz karşılaştığınızda tokalaştınız mı?
Tabii.
Cumhurbaşkanı bile artık uzaktan selamlıyor. Elini uzatmıyor. Bir süre tokalaşmasak.
Ama yıllarca yıllarca yani her türlü hastalık geliyor zaten yani bu ülkeye.
Bu virüs gidene kadar uzaktan selamlaşsak.
Tamam, olabilir yani, o da uygundur yani.